Üç şey insanı kafir eder diyoruz. Mesela istihfaf, istihlal, istihza. Burada harama helal dese kafir olur. Tamam, bu helal demedi, haram olduğuna inandı. Tamam ama iki şey daha var kafir eden. Biz onları bütün sohbetlerimizde söylüyoruz. Birisi istihfaf, hafife almak, küçümsemek. Birisi istihza, alay etmek, dalga geçmek. Biz ne dedik? Misvak kullanmasan sünneti terk etmiş olursun ama odunu ağzına niye soktun dersen kafir olursun. Sarık takmasan 70 rekat zarar edersin, kârdan zarar edersin, sünnet terk edersin. Ama sen sarık sana kafan mı yarıldı, ne sardın o kafanı diye alay edersen kafir olursun. Bunlar farklı şeylerdir. Onun için istihfaf ve istihza maddesi de var. Ben bunu haram olduğuna inanıyorum, yapıyorum. Yapıyorsun ama kardeşim gidip ayeti kanlan yazıyorsun yani. Mushafı çöplüğe attın yani. Bu ameliyeler istihfaftan dolayı hakaret ve hafife almaktan kafir oluyorsun. Çünkü Ömer Nesefi'nin metninde bile bu geçiyor yani. Dolayısıyla en kısa itikat metnini okusan hafife almanın, hakaretin insanı kafir ettiğini görürsün. Öyle mi değil mi? Bu işler ince işler.